Yine bir çocuk vahşice katledilmiş, öldürülmüş.
Aman yani artık. Vallahi her gün aynı şeyleri söylüyoruz Ayten Hanım, biliyorsunuz. Ya kadın öldürüyor ya çocuk öldürüyor.
Yer Ankara.
Ya.
Efendim Ankara'da 6 yaşındaki Fatma El. Muhammed bakkala gitmek için evden çıktı, kıyafetleri çıkarılmış ve vücudunun sağ kısmı parçalanmış halde evinin yaklaşık 50 metre ilerisinde ölü bulundu.
Aman ailelere de rica edelim buradan biz ne derece anne baba olarak. Ya küçük çocukları bakkaldan şunu bunu aldırmaya ne olur. Yani varoştaki mahallelerdeki neresi söylüyorum. Ne olur yollamasınlar. Yani
Hocam 6 yaşındaki çocuk da bakkala yollanır mı ya?
ya işte onu diyorum bak bu ya onu diyorum işte görüyoruz.
Ya nasıl bir devirde yaşadığımızı bilmiyor muyuz?
Ne olur yollamasınlar. Bak bu bizden rica olsun.
Yok mu o ailede bir büyük, o çocuğa mı kaldı ekmek
De yani o yavrucak ne bilir yoldan geçeni edeni, yani kandırılmaya müsait bir yapısı var.
aldırmak ya da neyse.
Ne olur bak işte onu bilmiyorum şimdi gerekçeli.
Acaba yalnız mıydı evden çıktı bu çocuk? 6 yaşındaki çocuk da evde yalnız bırakılır mı? Şimdi bu sefer de o soruyu sormam gerekiyor.
Valla ben tek üzüldüğüm şey Ayten Hanım, o hatırlarsanız İzmir'de bir gecekonduda yandı ya 5 tane çocuk.
Bırakılmaması gerekiyor bence.
O hala aklımdan çıkmıyor. Anne baba çeşitli nedenlerle, tabii sosyal ve ekonomik nedenlerle bırakıyorlar ama çok zor.
Evet, evet.
Ne olur biz uyarmış olalım. Çocuğunuzu, küçük çocuğunuzu ne olur yalnız başına bakkala ya da şuraya yollamayın. Evde dediğiniz gibi çocuğu bırakmayın. Artı yine bir ailelere seslenelim. Evde yalnız bırakıldığı gibi bir de elektrikli sobası da yangınların çoğundan çıkıyor, bilginiz olsun.
Evet.
Öyle de açıkta açıkta da böyle bırakmamakta fayda var.
6 yaşındaki çocuğun ölümü. Yani bakıyorum bir gelişme var mı bu detayla ilgili ama göremedim.